Hanımlar, herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün bu videoda banyomda devam ediyoruz. Sizinle evimle ilgili birkaç bilgi paylaşmak istiyorum ve banyomda yaptığım küçük bir dekorasyon ile ilgili de fikir paylaşımı yapmak istiyorum. Ama konuya geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Bu konuya açıklık getirmem gerekiyor çünkü. Biz bir müddettir bu evde yaşıyoruz. Taşınıp taşınmamayla ilgili kararsızlıklarımız vardı. Taşınmayı istemiştik ama pandemiden dolayı takdir edersiniz ki bakmaya fırsatımız olmadı. İşte baktığımız bir iki ev oldu ama çok içimize sinmedi ve apar topar sırf taşınmış olmak için taşınmak istemedik. Kendimizi zorla beğenmediğimiz bir evi beğenmişiz havasıyla sırf taşınmış olmak için yani taşınmayı da istemedik. O yüzden de buradaki evi düzenleyip burada kalmaya devam etmeye karar verdik. Bu evi baştan aşağı yenileyeceğiz diyebiliriz ve sizinle bu süreçleri paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Aynı zamanda kendim evi yenileyecek olduğum için de sabırsızlanıyorum. Bu tür evleri bilen bilir. Kompakt diyebileceğimiz evlerden. Size çok fazla saklama alanı, çok fazla işte depolama alanı sunmuyor maalesef ki. O yüzden biz de küçük alanları efektif kullanma durumunda kalıyoruz. Organizer'larla ya da işte güzel de hem dekoratif olacak hem de ortalığın kalabalığını toplayacak şeylerle bu düzenlemeyi yapmaya başlayacağız. Çünkü bu tür organizer'larla ortalığın mümkün olduğu kadar kalabalığını toplamak istiyoruz ki ben de Ati de bunu pek sevmiyoruz ve aradığımız aradığımız yerde bulmak istiyoruz. O yüzden de evi dizayn ederken, evi düzenlerken buna çok çok dikkat edeceğiz. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Hadi hemen videoya geçelim. Öncelikle aldığım aparattan bahsedeyim. Organizer'dan. Gerçekten çok basit bir sistemle yapılmış ama bence çok güzel bir dizayn olmuş. Çünkü hem basit hem de en azından günlük kullanımda elimin altında olmasını isteyeceğim şeyleri rahatlıkla buraya sığdırabilirim. Gördüğünüz gibi zaten burası neredeyse milimetrik sığmış ki zaten ben bunu ölçerek almıştım. O yüzden tam olacağını tahmin etmiştim. Sanıyorum burası 15 santim. Şu rafların arası da 15'er santim ve bunun uzunluğu da 40 santim diye hatırlıyorum. Neme dayanıklı olan çam ağacından yapıldığını yazmışlar ve neme karşı dayanıklı olduğunu vaat etmiş. Tahtaların şişmesinden daha çok ben şu altın sarılı olan o tellerin işte renginin atmasından ve paslanmasından korkmuştum. Ama teller içinde paslanmaz çelik olduğunu yazmışlar. Bakalım kullanıp göreceğiz. Ve ben sizinle hem burayı yerleştirmek istiyorum hem de ürünlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü ürünlerimin bu arada bir kısmı şu an burada olmayabilir. Çünkü yeni yeni toparlanıyor olduğum için diğer eşyaların arasından çıkıyor olabilir yani. Hemen yerleştirmeye başlayalım. Ben mesela şu alt tarafta en köşedeki hiçbir noktanın bu arada alımı aşırı zor değil.
Ama yine de şu en köşeye haftalık, 10 günlük ya da 2 haftalık yaptığım, hani daha az kullandığım ürünleri koyacağım. Mesela peeling tarzı maskeler bunlardan olabilir. Ki şu Peter Thomas Roth'un bu Pumpkin Enzyme Mask. Bunu gerçekten çok beğeniyorum. Yıllardır kullanıyorum. Bittikçe alıyorum. Çok güzel soyucu bir etkiye sahip. Bir videomda da sizinle deneyerek de bunu göstermek istiyorum. Bunu mesela zaten çok güçlü olduğu için ve soyucu bir özelliğe sahip olduğu için 10 günde bir, 15 günde bir kullandığım için şurada en köşeye doğru yerleştirebilirim. Bunun yanında ne var mesela? Onun yanına koyabileceğim bir maske daha. The Body Shop'ın bu meşhur kil maskesi. Bu da yine güzel aydınlatıcı etkiye sahip bir maske. Bunu da yine çok çok da sık kullanmıyorum ama yine de bunu da şöyle hem aşağıya hem köşeye hem de aslına bakarsanız çok da zor değil. Ben öyle diyorum ama alması ölümde değil <laughs> yani. Oraya yerleştiriyorum. Şöyle mesela boyları uzun olan maskelerim var. Bunları şöyle, çünkü ara raflara sığmadıkları için şu üst rafa koyacağım. Bu da gece maskesi ve hani 10-15 gün olmasa bile yine de 3-4 gün, 2-3 gün aralıklarla kullanıyorum. Bu yüzden bunu da şöyle köşeye doğru koyacağım. Bu da Origins'in Drink Up Intensive diye bir gece maskesi, Overnight Mask ve bu gerçekten çok çok güzel bir maske. Eğer denemediyseniz ve kuru bir cilde sahipseniz kesinlikle denemenizi öneriyorum. Bunun yanında şöyle bir saç maskem var. Bunu da şimdilik buraya koyacağım ama normalde saç ürünlerini başka bir yere ayırmayı düşünüyorum. Bu da Davines'in yapılandırıcı saç maskesi ve gerçekten çok çok güzel ki dediğim gibi daha önceki videolarımda söyledim. Saçlar üzerine de şampuanlar, maskeler üzerine de bir video çekmek istiyorum. Bu seriyi kullandığımdan beri saçlarım gerçekten çok sağlıklı. Çok çok memnunum. Bunu da yine şuraya koyuyorum. Çünkü bu da yine 2-3 yıkamada bir kullandığım bir maske. Ki bunun saç kremi zaten o da maske kadar etki ediyor yani. Şöyle bir vazelinim var. Johnson'ın Bedtime serisi. Ben bunların hem vücut losyonlarını hem de duş jellerini de kullanıyorum. Gerçekten bu seriye bayılıyorum. Kokusu çok çok güzel. Bunu da yine şuraya doğru koyuyorum. Ve devam ediyorum. Şöyle bir el kremim var. Burt's Bees'in. Ben bu markayı da çok seviyorum. Vazeline benziyor ama bunu sürdüğünüzde hemen elinizde dağılıp bir yağa dönüşüyor resmen. Ve bu yağ da daha hızlı emilim sağlıyor. Bu normalde çok çok güçlü bir el kremi olduğu için kışa daha çok uygun. Tabii yazın da ihtiyaç duyulduğunda sürülebilir. Ama kışa daha çok uygun olduğu için bunu da şöyle vazelinin üzerine koyup daha arka tarafa doğru kaldıracağım. Bu arada Burt's Bees'ler de biliyorsunuz neredeyse %100, %100 değil ama %98 oranında doğal içeriğe sahip.
Çok da üst üste, zaten rafların arası buna müsaade etmez ama çok da üst üste de koymak istemiyorum. Aradıklarımı kolay bulmak istiyorum. Darphin'in şöyle Skin Matte diye bir maskesi. Bu da bir kil maskesi ve bunun da etkisi gerçekten çok güzel. Formu normalde çok çok ince. Yani bu ne kadar temizleyebilir diyorsunuz. Ama gerçekten güzel bir temizleme sağlıyor. Bunun yanında nereden devam edelim? Origins'in mesela şöyle bir tane daha var. Bu küçük boyu. Bunu yedeklemek için almıştım aslında. Denk geldiği için bunu da almıştım. Hemen onu da kardeşinin yanına koyalım. Ve ben de The Ordinary'nin şöyle iki tane, hatta bunların ikisinden de ikişer tane serumu var. Bunlardan bir tanesi, buna bakalım. En meşhurlarından bir tanesi olan kırmızı peeling dedikleri bu asidik olan serum. %30 oranında HA ve %2 oranında da BHA içeriyor. Çok çok etkili ve güçlü bir kimyasal ki bununla o Peter Thomas Roth'un etkisini ben benzetiyorum. Bunu şimdilik o köşeye koyacağım. Yani bunu daha az kullandığım için de aşağıya da alabilirim aslında ama orta kata koyacak bir şeyim kalmayacak bu sefer. Ve diğer The Ordinary'de hyaluronik asit. Bu da %2 oranında hyaluronik asit içeriyor ve B5 vitamini içeriyor diye yazmış. Bunlar henüz kutuları açılmamış olanlar. Bunları böyle koyacağım ve şunlar da onların açılmış versiyonları. O yüzden onları da böyle önlerine koyacağım. Devam ediyorum. Sizi Foreo'mla tanıştırayım. Tanışmış olduğunuzu düşünüyorum. Foreo'mun da gerçekten hemen elimin altında olacak olması çok hoşuma gidiyor. Onu da sanıyorum şu ara kata şimdilik koyacağım. En üst kata koymuyorum çünkü ara katta en azından bir miktar da olsa toz geçişini engelleyebilir diye düşünüyorum. Clinique'den 2-3 tane ürünüm var. Hemen onlara bakalım. Anti-Blemish serisinden bu. Yani diğer toniklerine göre sivilceli olan ciltler için bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten memnunum ki içinde şöyle şeyleri var. Pudramsı, zımbırtı <laughs> ürünleri var. Yani bunu iyice çalkalamanız gerekiyor kullanmadan önce. İşte bunların boyu mesela buraya sığmayacağı için bunlar artık şöyle el üstte kalacak. Bu da yine Clinique'in bu likit sabunlarından, likit yüz sabunlarından. Clinique'in serilerinden gerçekten memnun kalıyorum. Bence Clinique bu işi gerçekten güzel yapıyor yani. İkisini de şöyle yan yana koyabiliriz. Serumlarımı orta kata yapmak istiyorum. Babe'nin bir beyazlatıcı etkili bir serumu var. Bu da yine fena değil ama çok da keyifli kullanmadım bu serumu. Aşırı beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ama genel olarak Babe'nin ürünleri güzel. Onları da beğeniyorum. Ve serumlardan devam ediyorum. Bu The Body Shop'ın Vitamin C serumu. Bu serum beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü Kıvamı istediğim ya da hayal ettiğim gibi, düşündüğüm gibi değil. Çok koyu kıvamlı ve bir pompa alıyorsunuz cildinize yetmiyor. Hani ve bir pompa aldığınızda ürün zaten 30 milim çabuk bitiyor. Yani böyle efektif olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama kokusu portakal bahçesindeymişsiniz gibi gerçekten çok güzel kokuyor. Aşağı koyabileceğim ürünlerden bir tanesi de bu da bir saç ürünü. Ama şimdilik dediğim gibi diğer saç olayımı ayarlayana kadar, saç yerimi ayarlayana kadar bunu da buraya koymak istiyorum. Bu wax değil de jölenin krem versiyonu, şekillendirici krem demiş. Etkisi güzel ama ben çok fazla saç ürünü kullanmıyorum nedense. Yani son zamanlarda bir sprey kullanıyorum. Sprey bile kullanmıyorum. Sanıyorum bu tür şeyler saçlarıma zarar veriyor diye çok kullanmayı tercih etmiyorum. Ve Clinique'in şöyle bir temizleme balmı var. Bu katı formda bir temizleme balmı. Bu hanımlar gerçekten çok çok güzel. Göstermek istediğim size bir ürün daha. Clinique'in bu Take the Day Off demiş. Makyaj temizleme balmı. Bu balmdan gerçekten çok memnunum. Katı kıvamlı. Elinize aldığınızda ve yüzünüze sürmeye başladığınızda sıvıya dönüşüyor. Yani yağ bir forma dönüşüyor. Ve gerçekten en zorlu, en kirli makyajlarınızı bile söküp atıyor kolaylıkla. Bazen sadece gözümde böyle bir buğulanma, bulanıklık yapıyor gibi, o da yıkadıktan sonra geçiyor ki ben gözümden normalde aşırı hassasım yani. Mesela bu şu an fail <laughs> olmadı buraya. Burada makyaj ürünlerini de bu şekilde ayarlayacağım ama onu işte muhtemelen banyoda benim yerim yok. Hani bunları şu an ben hep ebeveyn banyosuna yerleşiyorum ve makyaj olayı için falan da normal misafir banyosunu kullanmak istemiyorum. Muhtemelen yatak odası takımı gelince onları eklerim diye, orada yer ayarlarım diye düşünüyorum. Ama banyoda makyaj yapmayı bayağı alışmıştım. Böyle eliniz falan kirlendiğinde hemen yıkayabiliyorsunuz. Güzel oluyor bence. Şöyle La Roche-Posay'in bir kremi var. Bunu artık muhtemelen biliyorsunuzdur. Daha çok böyle eczanevi bir ürün bu. Hani çok aşırı kurum olduğunda egzamatik ciltler için, egzamatik cilt ne demek <laughs> bilmiyorum. Hani egzamaya yatkın, çok aşırı kuru olan ciltler için ya da benim Ankara'ya gittiğim zamanlar için aşırı uygun. Çünkü benim Ankara'da cildim aşırı kuruyor. Onu da yine şuraya koyuyorum. Bu özellikle yazın pek kullanacağım bir krem değil. Bioderma'nın şöyle bir el kremi var. Bu yedek diye zannediyorum. Açmışım ben bunun ağzını ama. Çantaya atmalık. Malum son zamanlarda çantaya atçık olayı yapamıyoruz. O yüzden bu da biraz böyle kaldı. Kullanılmayı bekliyor. Buraya koyabilirim. Sizi güzel bir ürünle tanıştırayım. Origins'in bu meyve özlü gece kremi. Eğer bu markayı daha önceden denememişseniz lütfen deneyin. Gerçekten çok güzel ürünleri. Kokusu da çok çok güzel. Bu mesela vitamin C serumuyla, çünkü ikisi de meyve içerikli oldukları için benziyor. Ama Origins'inki bence çok daha güzel. En azından bu kısım, bu krem için konuşuyorum şu anda. Bu gece kremi ki bu da soyucu etkiye sahip, asidik bir yapıda. O yüzden mesela gündüz kesinlikle kullanılmaması lazım. Ve sizi tanıştıracağım diğer bir yüz kremi de Burt's Bees'in bu gel krem. Bu Royal Jelly ile olan versiyonu. Royal Jelly yaşlanma karşıtı doğada nadir bulunan ürünlerden bir tanesiymiş. Burt's Bees de bunu bu tür yüz kremlerinde sıklıkla kullanıyor.
Ben etkisini çok çok beğendim. Böyle şey gibi bir hani puding krem vardı ya bir ara çıkmıştı. Puding krem gibi ama çok çok daha tabii ki etkilisi. Estee Lauder'ın şöyle bir göz temizleme, makyaj temizleme suyu var ama şu katı olan yağ kullanmaya başladıktan sonra bunları pek fazla kullanmıyorum açıkçası. Gerek olmuyor ama tabii her anda ihtiyacım olabilir. Burt's Bees'e devam edelim. Bunlardan bende kaç tane var gerçekten bilmiyorum. Çok çok memnunum, çok çok güzel. Etkisi de güzel. Dudaklarda böyle <laughs> hafif bir yanma hissi bırakıyor ve çok güzel bir şekilde yumuşatıyor. Hafif nanelimsi tadı da var. Sanıyorum o da daha birazcık da dolgunluk kazandırıyor. Ve Burt's Bees'in şu tırnak kütikül kreminden var. Bu da limon yağlı güzel bir ürün. Normalde bunun yeri pek burası sayılmaz ama diğer bunların içerisine karışmış. O yüzden şimdi buraya koyuyorum bunu da. Daha sonra muhtemelen manikür setimin içerisine eklerim. Estee Lauder markasını ben bu arada seviyorum. Estee Lauder'ın şu küçük göz kreminden, bu sanıyorum 5 milimliklerden. Ben maskara ile birlikte set olarak aldığımda bu vardı. Onu da buraya yerleştirdim. Ve kullanmaktan memnun olduğum diğer dermokozmetik markalarından bir tanesi de Nuxe. Nuxe'ün bu dudak balmı, sanıyorum bu bal içerikli. Özellikle kışın, özellikle kuruyan ciltleriniz varsa lütfen kesinlikle şans verin. Çok çok memnun kalacağınızı söyleyebilirim. Onu da şuraya koydum. Ben çok memnunum. Azıcık alıyorum ve gece sürdüğümde sabaha kadar hem dudaklarımda kalıyor hem de çatlama, öyle kuruma falan hiçbir şekilde problem yaşatmıyor. Sanıyorum buradaki son ürünümle devam ediyorum. Sizi bence bu ürünü eğer videonun burasına kadar gelmişseniz ya da gelmemişseniz bu kısmı açıp lütfen dinleyin. Çok güzel, farklı bir ürün çünkü diğerlerinden. Super Cleanse diye geçiyor bu. Hem kil maskesi hem de yıkamaya başladığınızda köpürerek cilt temizleyici, temizleme köpüğüne geçiyor. Bir seferde iki etki bir arada diye düşünebilirsiniz ve etkisi gerçekten çok güzel. Kesinlikle üzmeyecek bir ürün. Diğer bu biliyorsunuz Glamglow maske olayıyla ünlü. Diğer maskelerden farklı olarak böyle bir ürün yapmışlar. Bu gerçekten beni çok çok memnun etti. Evet, biraz fiyatı fazla ama bence değiyor diyebiliriz ki uzun sürede gidiyor bunlar. Bunu da şu kardeşlerinin yanına koyuyorum. Ve şöyle bir kolonyam var. Bu yeşil çaylı. Çok çok güzel bir kolonya. Biliyorsunuz pandemiyle birlikte kolonya olayı ve renkli kolonyaların olayı iyice arttı. O yüzden biz de neredeyse hemen hemen her odamızda, her alanımızda bunları tutuyoruz ve kullanmaya gayret ediyoruz. Onu da yine şuraya yerleştiriyorum. Benim banyomun en azından bu köşesiyle ilgili göstermek istediğim kısım bu kadardı. Birçok eşyam daha ortada yok. İşte bu taşınma olaylarıyla, yerleşim olaylarıyla ilgili hani birçok eşyam yok. Sadece cilt bakım ürünlerim değil. Çıktıkça eğer siz de isterseniz sizinle paylaşmak isterim. Ya da bunların devamı geldikçe paylaşmak isterim. Evin diğer bölümlerinde de yatak odası, mutfak, İşte banyolar, salon, oturma odası. Bunlar için de start verdik ama pandemi ne ölçüde izin verir artık bilmiyorum ama biz yavaştan yerleştirmeye başlayacağız. Eğer videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen bunu bana bildirin. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.